İyi misin? Dur bir bakayım.
Bir şeyim yok.
Hayatım.
Lanet olası tekne.
Seninle bu döküntü teknede yaşayacağımı biliyorsun değil mi?
Böyle şeyler söylemene bayılıyorum.
Hmm.
Hey! Hey! İyi misin bakalım?
<laughs> Evet.
Sadece birkaç değil.
Öpüşmeyi kesin. Öncelikle mide bulandırıcı, tamam mı? Kesin öpüşmeyi.
Neler oluyor sana?
Kendisine saygısı olan hiçbir korsan bile yapmaz, tamam mı?
Hiç.
Bu çok saçma. Bahse varım.
Sedef'le ayrıldıklarını duyduğundan beri Şevket'e hırsın geçti.
Beyaz Fransız kadınla kendini fena halde kaptırdı.
Mücadelem bittiği için şimdi kendine acımaya başladın değil mi?
Evet öyle. Önüne bakmayı unuttu ve gemiyi bir kayalığa çarpıp battı işte.
Ben başaramadıklarımın hırsındayım.
Çocuklar.
İşte olan bu.
Bu benim Romeo.
Her
İşte burada.
Ama bu gerçek.
şey bambaşka olabilirdi.
Ne olduğu hiç umurumda değil. Çünkü önemli olan Zifir'in orada olması.
Şevket'le evlenirken onunla gerçekten olmayı istedim.
En büyük hazineyi bulmuş oluruz.
Burada ne kadarlık bir hazineden bahsediyoruz tam olarak yani?
Onlarca milyon. 1885'te beri.
Ben Şevket'le bir hayal kurmuştum. Aile olmanın hayalini. Fikret'in dediği doğru. Ben bu eve sahip oldum ama o aileye sahip olamayacağım bir daha. Boşuna bir çaba benimki. Şimdi bir türlü benimseyemediğim bir çerçevenin içindeyim.
Kendine gel Ferhunde. Sen Ferhunde Kara'sın artık. Geçmişe bakıp tökezlemekten vazgeç. Başaramadıklarına hırslandığını söylüyorsun. İyi bir evlilik yaptın. Sürdür bunu işte.
Hayatım? Nereye kayboldun öyle?
Kaybolmadım.
Demin aşağıda uyuyordum, bir baktım yoksun. Bugün koşturdum seni, ondan yoruldun sen, anladım.
Ferhunde. Bir bebeğimiz olsun istiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu?
Çünkü bir aile olmak istiyorum.